Abi yemin ederim sana 2,5 saattir yoldayız. Ya ana yol kapanır mı ya? İzmir yolu ya.
Nereden geliyorsunuz?
CHP zihniyetinin hepsi böyle.
Nereden geliyorsunuz?
Denizli'den geliyoruz abi ya.
Denizden geliyorsunuz.
Aydın'dan geçenlerin rezil olduğunu mu görmek istiyorsun?
Gel. Bir dinleyelim sizi. Nereden geliyorsunuz?
Niye dinliyorsun beni? Ne dinliyorsun?
Niye siz sürücü değil misiniz?
Deniz'den geliyorum. Ben İzmir'e gidiyorum.
Tamam, anlatın bize, dinleyelim.
Ulan buradan gitme. Bana bunu buranın kapalı olduğunu söyleseler ben hayır Akmanisa yoluna giderim. Ne işim vardı burada? Ayıp değil mi bu insanlara? Günah değil mi? Şurada tonlarca akaryakıt var. Ayıp, bunu duyurun bari.
Onun için buradayız. Tamam.
Ayıptır, günahtır ya. Çalışan belediye başkanına bak. Yazıklar olsun ya.
Bir saatten beri bekliyoruz.
Bir saattir.
Bir saattir.
Çok mu uzun kuyruk?
Hem de nasıl. Evet, daha ileride.
Tamam. Gel.
Abi rezillik.
Ne?
Umurlu'dan buraya geliyorum.
Nereden? Umur'dan. Kaç dakikada geldiniz buraya?
Yarım saat oldu.
Yarım saat.
Evet.
Tamam. Kaç dakika bekliyorsunuz orada?
Yaklaşık 20-25 dakikadır bekliyorum.
Nereden geliyorsunuz? Gidiyorsunuz?
Şurasına gidiyorum. Nazilli'den gidiyorum.
Evet.
Uzun zamandan beri kuyruktayım.
Daha önceden haberiniz oldu mu bu yol kapanacağına dair?
Yok, daha önceden böyle bir haber vermediler.
Sizin için yol.
Zor olma mı? Hastaneye yetişeceğiz.
Evet.
Hastamız kapının önünde bekliyor üniversitede.
Evet.
Yolu bitmiyoruz işte.
Kaç dakikadır bekliyorsunuz yolda?
Bayağı yarım saat oldu. Şu iki tane yeri gelemedik yani.
Tamam.
Manzara süper abi.
Ne diyorsunuz?
Harika. Burada film izleyeceğe gidiyorum.
Kaç dakikadır bekliyorsunuz yolda?
Abi bir kuyruk Aydın'da, bir kuyruk Umur'da.
Evet.
Yani inan benzinim bitti, yolda kalacağım ya. Yolda kalsam.
Haberiniz var mıydı yolun kapanacağından?
Hayır hayır, haberim yoktu. Gece yarısı mesaj geldi ya.
Anladım.
Rezillik yapmaz ya, bu ne ya?
Tamam.
Önce bir çare bulmaları gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra baksana ya.
Evet. Tamam.
Tamam.
Teşekkürler. Kaç dakikadır yoldasınız? Merhaba.
Vallahi 20 dakikadır desen olacak.
Sıkıldınız mı beklemekten? Haberiniz var mıydı?
Herhalde. Bu keyfiyet, hastaneye yetişeceğim.
Nereye yolculuk? Hastaneye.
Hastaneye randevum var.
Yetişebilecek misiniz?
Mümkün değil. 2 ile 2,5 arasında randevu verdiler.
Evet.
Mümkün değil yetişmemiz.
Peki, kolay gelsin. Sağ olun.
Keyfiyettir bu.
Evet değerli izleyiciler, AYDINPOST olarak biz de sürücülerin yoğun talepleri ve istekleri üzerine Astim Kavşağı'nın yapılacak olduğu mevkiye geldik. Şimdi görüyorsunuz böyle arkamda uzunca bir kuyruk oluşmuş vaziyette. Sürücülerin pek çoğu yolda geçirdikleri bu uzunca bir süreden ötürü şikayetleri var. Çünkü uzayan kuyruklar dakikalarca sürücülerin yolda kalmasına sebebiyet veriyor. İşlerinde hassas olanlar var, özel işi olanlar var, ticaret amacıyla şehir merkezine gelmek isteyenler var, şehirler arası yolculuk yapanlar da var. Görüyorsunuz şimdi örneğin bir beyefendi yanımızda. Beyefendi kaç dakikadır yoldasınız?
Yarım saatten fazla.
Görüyorsunuz tam neredeyse yarım saattir yolda olanlar var. 20 dakikadır, hatta bazıları bir saattir yolda olduğunu söylüyor. Böyle kalabalıklar var, hep beraber izliyoruz. Kaç dakikadır yoldasınız?
Bir dinleyelim.
Tam yarım saattir, 45 dakikadır.
Tam yarım saat.
Evet.
Nereden nereye?
Nazilli'den Umur Aydın'a.
Haberiniz var mıydı yolun kapanacağından?
Bilmiyoruz.
Bilmiyordunuz. Peki.
Bilmiyoruz.
Evet, duyuyorsunuz. Yani size birebir izletiyoruz sürücülerin taleplerini. Evet, uzunca kuyruklar sürüyor. Bazı sürücüler artık yolda beklemekten sıkılmış vaziyetteler. Şöyle ilerleyelim hep beraber, sizler de bir görün. Evet. Evet, görüyorsunuz. Adeta tam Astim mevkine gelindiğinde trafik durma noktasına geliyor. Uzayan kuyruklar da sürücüleri bir hayli sinirlendirmiş olsa gerek. Tepkiler oldukça yüksek. Evet. Beyefendi merhaba.
Merhaba abi.
Nereye yolculuk?
Aydın'a
Aydın'a. Kaç dakikadır yoldasınız?
15-20 dakika oldu.
Haberiniz var mıydı yolun kapanacağından? Yoktu. Peki. Evet, diyorsunuz pek çok sürücü yolu kapanacağını bilmiyor dedi. Şimdi tabii insanın aklına gelmiyor değil. Örneğin bir yangın felaketi olsa ya da bir ambulans olsa bu noktada nasıl çıkış yapacak? Hepimizin aklına çok türlü sorular geliyor. Bakın burada da bir polis aracı, yani geçiş noktasında, evet. Evet, merhabalar. Kaç dakikadır yoldasınız?
Merhaba. Yarım saatten beri.
Haberiniz var mı yolun kapanacağından?
Hayır.
Yolculuk nereye?
Yok. Didim.
Didim'e gidiyorsun.
Evet.
Peki iyi yolculuklar.
Sağ olun.
Sağ ol. Evet. Evet, görüyorsunuz yol boyunca. Evet, sıra sıra araçlar. Evet, dinleyelim. Nereden geliyorsunuz?
Denizden geliyoruz.
Yol kapalı. Burada Astim için kavşak yapıyor belediye. Haberiniz var mıydı?
Haberimiz yoktu, böyle hizmet mi olur ya? 10 kilometre şey var. Arkada hasta olsa, kaza olsa nereden geçecek millet?
Evet, biz de onun için buraya geldik. Siz kaç dakikadır yoldasınız?
Bunların yapacağı hizmetin Allah belasını versin. 1,5 saattir buradayız.
1,5 saattir.
Tabii canım, böyle hizmet mi olur?
Evet.
Bu yol kapalı. Bir tarafını aç, bir tarafını işle.
Açmamışlar sanırım değil mi? Bir alternatif yol yok.
Ya acemi belediyecilik böyle olur abi, ne olacak?
Peki, teşekkürler. Ama kaç yoldasınız?
Merhaba. Yaklaşık yarım saatten beri.
Yarım saat. Nereye yolculuk?
Aydın Merkez, Emniyete.
Aydın'a. Nereden geliyorsunuz?
Nazilli'de.
Yolun kapanacağından haberiniz var mıydı?
Hiçbir uyarı vasıta yoktu yolda.
Evet.
Son anda bir geri kuruya 20 yarım saatten beri kuyruktayız.
Anladım. Peki, teşekkür ediyoruz bakalım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yarım saat oldu.
Yarım saat. Nereye gidiyorsun? Yolculuk nereye?
Şeye bura Aydın'a geliyoruz.
Aydın'a geliyorsun.
Ha, kombaydayız.
Haberin var mıydı yolun kapanacağından?
Yoktu.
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 Ne demek istersin? Şimdi kaç dakikadır bak yoldasın böyle.
Ben tabii çevre yolu yapılmasını istiyorum yani derhal.
Evet.
Acil. Tırcıyım. Acil çevre yolu yapılmasını istiyorum.
Peki.
Perişanız.
Peki geliyorsunuz. Denizli'den geliyorsunuz. Belediye az ileride kavşak yapacak Astim girişinde. Evet.
İyi, güzel olur.
Yani yol o nedenle böyle sıkışık bugün.
Olacak öyle.
Dayanacağız diyorsunuz.
Bir şey olmaz.
Bazı sürücüler tepkili. Sizin tepkiniz var mı?
Yok yok. İş yapılıyorsa tepki olmaz.